Ünlü şarkıcı Kibariye'den üzücü haber. Kibariye sosyal medya hesabından kötü haberi paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Kibariye koronavirüse yakalandı. Kibariye sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda şunları söyledi: Değerli takipçilerim, Covid testimin pozitif çıkmasından dolayı, 22 Ocak 2022 tarihinde gerçekleştireceğimiz Keyfi Kadeh Urla İzmir konserimizi ileri bir tarihe erteledik. Karantina süresini sağlıkla bitirip, yeni tarihi yine sizlerle paylaşacağım. Sağlıklı günlerle kalın, ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcımız Kibariye'ye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.